Hadislerde ahir zamanın başlangıcı, fitnelerin çoğaldığı, savaş ve çatışmaların arttığı, dünya üzerinde çok büyük bir ahlaki yozlaşmanın baş gösterdiği ve din ahlakından uzaklaşıldığı bir kaos ortamı olarak tanımlanmıştır. Bu dönemde dünyanın dört bir yanında doğal felaketler olacak, fakirlik hiçbir dönemde olmadığı kadar artacak, suç oranlarında büyük bir tırmanma görülecek, cinayetler ve katliamlar birbirini takip edecektir. İnsanlar kendilerini içinde bulundukları bu durumdan çıkaracak bir kurtarıcının gelmesini bekleyeceklerdir. İşte bu beklenen kurtarıcı Allah'ın izniyle Hazreti Mehdi olacaktır. Onun gelişiyle yeryüzünde İslam ahlakının hakim olacağı kutlu bir dönem yaşanacaktır. Altın Çağ. Altın Çağ'ın başlangıcıyla bu çalkantılı dönem sona erecektir. Altın Çağ, tıpkı Hazreti Süleyman döneminde olduğu gibi zenginliğin, ihtişamın, güzelliklerin, huzurun, barışın yaşandığı, Kur'an ahlakının yaygınlaşmasıyla dünya üzerinde cennet benzeri bir hayatın sürdüğü bir dönem olacaktır. Kuşkusuz bu, dünya tarihinin son dönemi için Allah'ın büyük bir müjdesi ve lütfudur.